Merhabalar. Merhaba güzel dostum. Bugün nasılsın? Nasılsın canım bugün? Hiç sordun mu kendine? Bugün kendin için neler yaptığını mutlu olmak için? İçinde bir takım düşünceler var. Zihninde seninle dönüp dolaşıp konuşan düşünceler. Seni hedefinden uzaklaştırmış olan düşünceler ve duygular. Belki de çabaladığın her ne varsa bu çabaları uzaklaştırmak için neşeli olma halini elinden bırak istemezsin çoğu zaman. Gerçekten neşeli olmak neydi acaba? Neşeli olmak, mutlu olmak, bunların tanımını hissetmek. Mutluluk sağlıklı bedenlere güzel giden bir duygu aslında, biliyor musun? Evet, mutluluk bazen insanların neşesini, güzelliğini, ruhundaki duyguların yansımalarını hissettirir insanlara. İyi hissetmek, bedenin ve ruhunun olumlu etkilerinde saklı düşüncelerin su gibi akışkan, kendiliğinden akıp gitmesidir aslında. Zihnindeki olumlu düşüncelerde dikkatimizle birlikte odaklandığı zaman dikkatiniz neredeyse siz oradasınız. Siz olumlu ve pozitif düşüncelere odaklandıkça, otağınızı oraya yoğunlaştırdığınız zaman evet ben bunu başarıyorum, yapıyorum, sağlıklıyım, güçlüyüm, varlıklıyım, huzurluyum ve mutluyum diyerekten her bir adımınızda göstermiş olduğunuz bu çaba ve düşünceler sizin neşeli olma halinizi, güçlü olma halinizi elinizden bırakmak istemez çoğu zaman. Bedeninizin canlı olabilmesi için neşeli olmaya, mutlu ve sağlıklı bedenlere itamet, ikamet eden bir avuç mutluluğun kendi ruhunun ve kalbinin derinliklerinden geldiğini biliyorsun. Güzel dostum, mutluluk eksik olan şeyi tamamlamak değil. Şu anda hissettiğin duygu ve düşüncelerin neşeli olma halinin kendindeki yansımasıdır. Peki hiç düşündün mü? Mutluluk bize nereden misafir oluyor diye? Yüzünde anlam kazanan tebessümün yüzündeki anlam kazanması halidir aslında. Neşe, keyif, keder. Kederin biraz daha iyi olmuş. Zıttı neşeli olmak, neşe vermek, neşe saçmak. Düşünmeden aniden gülmek bir çocuk tebessümle, mutlu olmak, gülümsemek hayata bazen. Neşe duygusunu iyi anladığımızda gerçekten mutlu olabiliyor muyuz? Gerçekten mutluluk ve neşe arasındaki farkı hissedebiliyor muyuz?
Mutluluk sağlıklı bedenlere ikamet eder. Keyif alınan güzellikler mutlulukla taçlanırlar. Kişiler kendi bedenlerini tanıdıkça, kendi zihnindeki olumsuz düşüncelerden uzaklaştığında, başarıyorum, huzurluyum, mutluyum ve güçlüyüm diyerek kendi adımlarındaki güçlü olma halini hissettiklerinde mutlu olurlar. Bazen rüzgarlı bir havada rüzgarın tenini ısıtması, bazen çevresinde olup biten her şeyin farkında olma hali, bazen de çekip fotoğraf çekip biriktirdiği anı, anılarda gülümseyen yüzleri, bazen yola çıktığı anlarda belirli bir hedefe varırken ki, e, hedefe ulaşma arzusu. Mutlu olmak. Mutlu olmak, sağlıklı bedenlerle ifade edilen bir kavram arkadaşlar. Dolayısıyla da biz bunu ne kadar mutluyuz, gerçekten yanımızdaki insanları da mutlu edebiliyor muyuz diye düşündüğümüzde mutluluk herkese var olan bir duygu halinin kişilere de yansımasıdır aslında. Neşeli olmak, rahat olma isteğini de beraberinde getirir. Düşünceler su gibi akışkan, sabun köpüğü gibi kaygan olsa bile neşeli insanlara hiç bakıyor musunuz? Nasıl mutlu oluyorlar? Nasıl coşkulu oluyorlar? Onların hiç derdi tasası yok mu acaba? Bedenindeki olumlu düşünceler, olumlu duygularla dolup taşmaya başladığında bir şelale gibi zihnindeki düşünceler bedeninde, hücrelerinde, damarlarında, kalbinde, midende, ayaklarında, her anlamda seni besleyen o neşenin, bedenine kayıtlı olduğu o güzelliklerin. Bazen yeşile baktığın bir alanda, doğayı seyrettiğinde, yürüyüş yaptığında, bazen golf oynadığında, bazen tenis oynadığında, bazen yüzdüğünde, denizdeki maviliğin, bulutlardaki mavilikle karşılaşmasını hissettiğinde, onları seyrettiğin zaman bile mutlu oluyorsun, öyle değil mi? Deniz suyunda yüzdüğün zaman, o iyotun kokusunun burnuna çektiğinde, genzinde yandığını hissettiğinde de mutlu oluyorsun. Bazen bir vapuru giderken seyretmek denizde. Bazen yemek yediğin anda o sıcacık çorbanın kokusunu hissetmek. Bazen yanındaki olan bir insanın sana bir çay bardağıyla yaklaşarak çayı uzattığındaki gülümsemesi de seni heyecanlandırabilir. Sevdiğin şarkıların melodisini duyduğunda, belki de bir kahveyi yudumladığında, belki sevdiğin bir meyveli çayı, bir kuşburnunu bile yudumladığında mutlu olabilirsin.
Yüzünüzdeki ifadeler, gülen yüzlü pozitif duygular hayatınızdaki keyif alma duygusunu ve neşeyi de canlandırır. Duygusal bedenimiz dans etmeye başladıkça neşeli insanlar da etraflarına neşe saçarlar ve neşeli olmak da bulaşıcıdır. Aynı kahkahalar gibi. Siz güldüğünüz zaman <laughs> karşınızdaki insanlar da gülmeye başlarlar ve bu kendiliğinden olur. Aynı bir çocuğun gülmesi gibi. Doğal ve içten işte öyle. Nasıl neşeli olunur? Gerçekten insanlar neşeli olmak için neler yapıyorlar hiç düşündünüz mü? Yani neşe parayla satın alınabilecek bir duygu mu sizce? Peki güzel dostum, bugün sen neşeli olmak için, mutlu olmak için, kalbindeki güzellikleri hissetmek için, bugün bir avuç mutluluğa sahip olmak için sen neler yapardın? Bu ses kaydımı dinledikten sonra lütfen yorumlara bugün neler yapabileceğini bizimle paylaşır mısın? Sizi seviyorum, bizi seviyorum. Hepinizi güzel kalplerinizden öpüyorum. Gonca Armağan Kaya olarak sevgiyle kalın. Hedefinize gittiğiniz yollarda ve yolculuklarda mutlulukla yapılan seçimler, güzel kaderlere, güzel seçimlere ve güzel yazgılara eşlik etmesini niyet ediyorum. Sevgiyle sundum.